Toplamda 4 farklı çekmeceden oluşan bu dolabımız 267 gözden oluşmaktadır. Küçükten büyüğe gözleri ben ebatlarını size ölçeceğim. En küçük 9 santim, 14 santim, 4,5 santim. Diğer gözümüzün ebatını gösteriyorum. Eni 10 santim, boyu 16 santim, yüksekliği 5,5 santim. Diğer gözümüzün göstereyim hemen. Eni 11 santim, boyu 20 santim, yüksekliği 7 santim. Ve en büyük çekmecemizin gözü de eni 13 santim, boyu 23 santim, yüksekliği de 8,5 santim. Dolabımız bu şekilde.
Evet.